Malum Efendi Baba Kuddise Sirruh'un 3 oğlu vardı. Şerif Efendi, Halit Efendi ve Bahaüddin Efendi. Bir de kızı vardı. O üç oğlundan Halit Efendi, ortanca oğlu, babasından tarikat dersi almamıştı. O tarikat dersini Efendi Hazretlerinden almıştı. O anlatıyor. Diyor ki, annem diyor babama yani yaşlandın, yaşın 100'e yaklaştı. Artık bu vazifeyi birine ver diye sürekli söylerdi. Babam yere bir şilte serer, üzerine uzanır, eline kitap alır, sürekli kitap okurdu. 100 yaşında bile sürekli kitap okurdu. Annem derdi ki babama, ya efendi derdi, ömrünü zaten kitap okumakla, okutmakla, fetva vermekle, senelerce dine hizmetle geçirdin. Dolayısıyla hayatın hep böyle geçti. Efendi Hazretleri derdi ki, Efendi Baba derdi ki, Kuddise sirruhu, hanımına okudukça cahilliğimi anlıyorum derdi. Dolayısıyla okumaktan geri kalmasının söz konusu olmadığını ifade ederdi. Efendi Baba şöyle derdi. Ben bu yaşa kadar geldim. Acaba bu kapı benden sonra devam etmeyecek mi? Yaş 100'e gelmiş. Hala vazifeyi verecek birisi yok. Onun için bu tedirginliği yaşıyordu hep. Bu kapının sahibi gelmeyecek mi diye hep düşünürdü. İşte yukarıda anlatılan o Efendi Hazretleri'nin askerlik döneminde anlatılan o zuhuratla kendisi çok fazla rahatlamıştır. Onun için Efendi Hazretleri için derdi ki aramıza 60 çift manda koysanız da beni Mahmud'umdan ayıramazsınız derdi. Çünkü onun icazeti gökten indi derdi Efendi Baba Kuddise Sirruhu. Derdi ki Efendi Hazretlerine, oğlum sen bize derviş olarak seni bize derviş olarak göndermişler zaten. 40 sene evvel vefat eden şeyhim zuhur etti ve seni bana teslim etti derdi. Oğlum seni bana kim verdi bilir misin derdi. Efendi Hazretlerine sürekli söylediği şeylerdendi bu. Askerlik yıllarından itibaren zaten Efendi Baba Ali Haydar Efendi, Efendi Hazretleri yakinen ilgilendi. Bandırmadan Davut Paşa'ya naklini yaptırdı. Yani istedi ki hep yanımda olsun, hep göreyim onu isterdi. Onun için naklini bile Davut Paşa'ya aldırmıştı. Ali Haydar Efendi, Efendi Hazretleri'nin. Çok fazla severdi onu.
Derlerdi ki ona etrafındakiler, tanımadığınız bir askere niye bu kadar iltifat ediyorsunuz? Niye bu kadar iltifat derlerdi. O da cevap olarak derdi ki, bu delikanlının amel defterine henüz günah yazılmadı. Bu o kadar tertemiz bir çocuk. Tertemiz bir insan bu. Öyle derdi Efendi Hazretleri için. Ve çok sevinmişti Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu. Şeyhinin kendisine zuhur edip, Şeyh Efendi olarak, yani yerine geçecek kişi olarak Efendi Hazretlerini ona göstermesinden çok fazla memnun olmuştu. İnşallah bu konulara dair daha epey şeyler açıklayacağız Allah nasip ederse. Onun için biz Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun o mükemmel yolunu, o mükemmel çizgisini devam ettirmek için elimizden gelen gayreti gösterelim inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.